When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more on the floor. Dear, but my eyes will see only you. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Egegazetesi.com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Muğla'nın Marmaris ilçesinden sesleniyoruz. Selimiye'de bulunan EBRUCA Pansiyon'un konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Ebru Kırtaş bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? EBRUCA Pansiyon kimdir? Nasıl burası hayata geçti?
EBRUCA Pansiyon yeni kuruldu aslında. Ben Ebru Kırtaş. Yaklaşık 28 yıldır insan kaynakları profesyoneli olarak çalışıyorum. Yaklaşık bir 15-20 yıllık hayalimi gerçekleştirmiş bulunuyorum bugün burada. Hatta geçen hafta ilk misafirlerimi ağırladım. Bu muhteşem doğada bir pansiyon hizmeti veriyorum şu an.
Buranın zaten tatilcisiydik aynı zamanda.
Aynen öyle. Yıllardır aslında ailemle beraber Marmaris'in çeşitli ilçelerinde, çeşitli beldelerinde tatiller yaptım. Fakat son 10 yıldır diyebilirim Marmaris, Söğüt, Bozburun, Selimiye en sevdiğimiz yerlerden oldu. Sonunda buradayım, çok mutluyum.
Süper. Pekala, burada sunulan hizmetler nelerdir? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kapasitemiz nedir Ebru Hanım?
Biz burada oda kahvaltı hizmet veriyoruz. Onun dışında zengin alakart menülerimiz var. Misafirlerimize gün boyu hizmet verebilecek durumdayız yani. 8 odamız var. Üçer kişilik odalarımız var. Ek yataklarla beraber toplam 30 kişiye aynı anda hizmet verebilir durumdayız.
Üçer kişilik ve ikişer kişilik odalarımızla burada faaliyet gösteriyoruz. Peki, sizi diğer işletmelerden, yani rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Bence misafirlerimiz EBRUCA Pansiyon'u tercih etmeliler. Burada bir tatil deneyimi yaşamalılar. Çünkü bizim için hiçbir şekilde müşteri değil, aslında ailemizden bir misafir hepsi. Geldikleri zaman görecekler. Odalarımızda yönlendirmelerimizde de yazıyor. Misafirimiz değil, aslında kendi odalarının, evlerinin sahibi onlar.
Harika. Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü. Memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Aslında bu konuda 1-0 önde başladığımı düşünüyorum. Ben çünkü hem yurt dışı hem yurt içi çok iyi bir tatilciyim. Ve her şeyden <laughs> memnun olamayan bir tatilciyim. Dolayısıyla konforu zedeleyecek her şeyi önden tespit edebiliyorum. Bu yüzden misafirlerimiz hani çok rahat konaklayacaktır diye düşünüyorum.
Bunun yanı sıra tabii ki de çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir, çok gezen bilirin kanıtı aslında ve bir bayan işletmeci olarak hem hijyeni hem konfora, yani kendi evlerindeki konforu aslında buradaki tatilcilere yaşatmak aslında en büyük.
Aynen öyle.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz EBRUCA Pansiyon olarak?
Henüz daha yolun çok başındayım. Bunun farkındayım. Ama Selimiye'ye, sonrasında Marmaris'e yeni bir soluk getirmek istiyorum. İyi bir turizmci olmak istiyorum ben.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve tatilcilere vermek istediğiniz mesajınız nedir?
EBRUCA Pansiyon'da olmak bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Muhakkak EBRUCA Pansiyon'da bir tatil deneyimi yaşamalarını tavsiye ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. EBRUCA Pansiyon olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben de geldiğiniz için.
Evet sevgili Egegazetesi.com izleyenleri, bugün sizlere Muğla'nın Marmaris ilçesinden seslendik. Selimiye'de bulunan EBRUCA Pansiyon'un konuğuyduk. Şehrin gürültüsünden uzakta ailenizle, sevdiklerinizle keyifli bir tatil yapmak istiyorsanız ve en önemlisi evinizdeki konforu yakalayabileceğiniz tek adres diyoruz. Bir kez de olsun herkesi buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.